Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi mesela? Bu Money in the Bank'ten sonra keyfiniz yerinde mi? Şu an size bunu soruyorum. İlk bunu yazsanız aşağı. Yazın abi, keyfiniz yerinde mi? Money in the Bank. Zaten yorumlar o kadar çok, iki yüzün üzerinde yorum gelmiş. Şunu görebiliyorum bu arada. Bir şeyler kötü gittiği zaman, negatif olduğu zaman her zaman daha çok etkileşim alıyor. Bu, bu çok doğru bir şey zaten. Doğal yani. Ben de mesela negatif bir şey varsa ona yorum yapma ihtiyacı daha çok duyuyorum. Doğru söylemek gerekirse. Bence negatif bir show geçirdik. Ee, çok uzun uzun anlatmaya gerek yok zaten. Neredeyse kırk dakika konuşmuşum. <laughs> kırk dakikalık bir neredeyse inceleme videosu çekmişim. Orada zaten bol bol değindim. Ama şu an Money in the Bank'te yaşanmış bir şeye değinmek istiyorum. Ondan önce söyleyeyim. Ee, siz bu videoyu eğer pazartesi günü tam gününde izliyorsanız büyük ihtimal bu akşam böyle tam belirleyemediğim bir saatte yayın olabilir. Olacak gibi. Yani birazcık çünkü bunlara değinelim yani şey after party gibi. Birazcık şu Money in the Bank'ten sonra konuşalım. Zaten bu gece de Raw var. Umarım Raw'da güzel şeyler olur. <coughs> Şimdi John Cena'ya değineceğim aslında. Ee, John Cena'ya şöyle, hatta hadi ekranı değiştirelim, bu şekilde değinelim. Çünkü bu bence çok önemli bir şey. Yani bir sürü kişinin şu an yaşınız kaç tam olarak bilmiyorum ama mesela John Cena dönemini izlediniz mi? John Cena'nın şirketin zirvesindeki olduğu o dönemi, zirve dönemini izlediniz mi mesela John Cena'nın? Bazı arkadaşlar, ya Cena ne zaman? Şimdi ben iki bin on beşin yazı gibi ara verdim. iki bin yirminin sonunda geri döndüm. Bu süre zarfında John Cena eskisi kadar, ya şimdi bir A J Styles olayları falan var tabii biliyorsunuz. iki bin on altıda A J geldikten sonra. Şimdi aklıma gelen sonradan izleyip Cena'nın da yine ana kemer, e, olayları falan onlar var. E devamındaki süreçlerde ben geri döndüğüm zaman mesela WrestleMania otuz altı geçmişti. Ve orada izledim işte Firefly Funhouse falan. Ve John Cena bayağı part-time'di zaten. Yani bir süredir zaten o şekilde devam eden bir güreşçi. Uzun zamandır öyle. Ve John Cena son yıllarda geri döndüğü zaman çok tat vermiyordu aslında şey hariç. Şimdi seyircili, full seyircili ilk şovda Money in the Bank iki bin yirmi birde zaten Cena'nın geri dönüşü çok keyifliydi. Hani hiç bilmeyenler varsa izleyebilirler. Benim eski reaksiyonlara gidip Enzo Paski kanalında vardır. John Cena geri döndü falan diye yazarsanız zaten çıkar orada. Ya da Google'a yazın Enzo Paski John Cena geri döndü diye. Çok keyifliydi gerçekten. Ee, ya o an onu yaşamak güzeldi. Sonuçta ben John Cena'yı, e, en son işte iki bin on beş yılında falan izlemiştim. Ondan sonraki süreçlerde böyle canlı olarak izlemiştim. Canlı gece yayını yaparken bir de tam pandemi dönemi ya, böyle hep şeyiz. Ee, çoğu kişi evde, işte okullar falan online eğitime geçmiş. Bu tarz şeyler var ve herkes daha çok vakit ayırabiliyordu. Bazı şeyler çok değişik zamanlardı, güzeldi ve John Cena yaşamak orada çok tatlıydı.
Sonrasında işte Roman maçından sonra böyle ara ara geldi. Austin Theory ile maç yaptı, Solo Sikoa ile maç yaptı falan ama genel olarak negatif yaklaşım vardı bende ona karşı. Çünkü ee, şey gibi hissettiriyordu. İşte gençleri yükselteyim. Bu, bu bence çok doğru bir şey. E, bu hoşuma da giden bir şey ve bunu bizzat John Cena istiyor. Ben kazanmak istemiyorum. Bunu duydum daha önceki röportajlarında. Ben kazanmak istemiyorum. E, gençleri yükseltelim. Bunun şeyindeyim. Zaten hani çok devam edemeyeceğim. E, ara ara gidip geleceğim ve sonum yaklaşıyor diye söylüyordu bir süredir. Ve bu sefer biz Money in the Bank'i izlerken e, muhtemelen işte Triple H'in, e, Trish'in falan böyle işte en büyük olay olacaktı bilmem ne de işte dediği bu. Triple H kendisinden The GOAT diye bahsediyor. GOAT, Greatest of All Time. Tüm zamanların en iyisi. John Cena böyle anılan biri. John Cena e, şirkette en böyle zirveye çıktığı dönemler artık iki bin beş yılında ilk ana kemeriyle beraber John Cena'nın durdurulamaz bir yükselişi ve ilerleyişi vardı. iki bin altı iki bin yedi özellikle Super Cena dönemi, yani ben bunu bizzat yaşayan biriyim. iki bin sekizin başında geri dönüyordu. Normalde John Cena çok uzun süre şampiyon kalacaktı bu arada. Bu Roman Reigns'le Vince McMahon'in yaptığı bu hayaldi bu. Bret Hart'ta denedi, John Cena'ya denedi, şimdi Roman'a yaptı bunu. Uzun süreli bir kemer saltanatı. Tabi bu kadar bin üç yüz on altı gün kadar olacağını zannetmiyorum o dönem itibariyle Cena'ya. iki binlerin işte sonlarına doğru ama gerçekten de güzel şeyler planlanıyordu Cena'ya. Onu biliyorum. Çok röportajlarını falan da dinlemiştim. Bir sürü şey okudum bununla ilgili. Çok uzun bir reign planlanıyordu Cena'ya ama olmadı. Akabinde normalde çok uzun süre, neredeyse bir yıl falan uzak kalacağı söylenirken John Cena gerçekten çok kısa sürede de geri döndü. Royal Rumble iki bin sekizde zaten hatırlıyorsunuz. Madison Square Garden'da otuzuncu sıradan gelip e, maçı da almıştı. Ondan sonra iki bin sekiz dönüşüm oldu Cena'nın. iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on buralarda Cena bambaşkaydı. Ya bu Super Cena modu bu moduna bir girdi. İzleyenlerin yarısı severken yarısı sevmiyordu. İşte bakın bu kadar çok e, aşırı zirvede olursanız, aşırı ön planda, mesela Roman'ın da bin üç yüz on altı günü devam ettikçe nefret de artıyor aslında. Bu tarz şeyleri çok herkes yaşadı. Çoğu kişi yaşadı. Mesela Stone Cold birazcık gri bir karakter olduğu için bir anti-hero'ydu aslına bakarsanız Stone Cold. Hani işte mesela John Cena daha çok işte iyilik saçan, ne olursa olsun işte asla pes etme, mücadele, devam. Bunları aşılayan biriydi ve bir jenerasyonun adamıydı abi. Bir jenerasyon genç çocuklar John Cena ile büyüdü. Cena'yı idol olarak büyüdü. Bak Austin Theory bunlardan biridir bu arada. Belki bilmiyorsunuzdur ama Austin Theory'nin idolüdür John Cena. Austin Theory benim bildiğim kadarıyla babasız büyüdü. Ya da babası işte yani ayrıldım annesinden vefat mı etti bilmiyorum. Babam yoktu. Ben John Cena'yı gerçekten bir baba idolü olarak görüyordum diyor. John Cena işte asla pes etme, devam et. Ben bu şekilde büyüdüm diyor. Benim idolüm John Cena'ydı diyor. Ve düşünsenize WrestleMania'da John Cena ile Austin Theory'nin maç yaptığı sırada Austin Theory'nin neler hissettiğini. Muazzam bir deneyim onun için.
Ama işte o maç, Solo Sikoa'nın maçı falan John Cena için bence kötüydü gerçekten. Şimdi işte işler değişiyor. John Cena Money in the Bank'te geldi ve dedi ki ben emekliliğimi duyuruyorum. İnsanlar ulan şimdi mi acaba falan dedi. Dedim olamaz, bu şekilde olmamalı. Çünkü maça falan çıkmak zorunda bence emeklilik maçına. Ve dedi ki Royal Rumble benim sonuncum olacak iki bin yirmi beş. Netflix'teki ilk bölümde ben olacağım dedi bu arada. Netflix'te ben de olacağım dedi. Açık söyleyeyim. Baştan beri ben de olacağım dedi. iki bin yirmi beş yılında John Cena olacak. Rumble son Rumble'ım olacak dedi. Chamber son Chamber'ım olacak dedi. WrestleMania'nın son WrestleMania'm olacak dedi. Farkında mısınız bilmiyorum arkadaşlar. John Cena duyurulurken yine on altı kez dünya şampiyonu. Bak bunun üzerinde duruluyor. Ve Triple H şovdan sonra onu Greatest of All Time olarak duyuruyor. Money in the Bank inceleme videosunda söyledim, bir kere daha söyleyeceğim. Eğer siz bu güreşçiye, John Cena'yı, adı farklı bir isim de olabilir, GOAT diyorsanız, tüm zamanların en iyisini de olarak lanse ediyorsanız o on altıyı kırdırırsınız. Ric Flair'in rekoruna eşitlemiş bir John Cena var ve yıllar oldu. Bu sefer onu kırdırıp en azından on yedi ile onu uğurlarsanız tüm zamanların en iyi W W E güreşçisi diye bandrolünü koyduğunuz, yaldızlı şekilde yazdığınız, böyle gurur tablosu olarak yazdığınız adamı en üste yazarsınız. Kemer sayısı olarak da. Ben böyle bir şey bekliyorum bu arada. Bakın bu ciddiyim bu konuda. Ve Rumble, Chamber, WrestleMania'yı özellikle vurguladığına göre John Cena, valla galiba Rumble'ı kazanma ihtimali falan mı var acaba bilmiyorum. Yani Rumble kazanamazsa Chamber var. Orada güzel bir hikaye yazılacaktır. Anlayacağınız arkadaşlar, John Cena uzun zaman sonra galiba full time geri dönüyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu göstereyim. Bu zaten şey. Ha, bakın thirty forty times in iki bin yirmi beş yılında otuz kırk e, kez görünme istediğini kendisi söylemiş. Ben öyle öyle bir şey planlıyorum demiş zaten açık açık. Ben tam izlemedim basın e, toplantısını şeyden sonra. otuz kırk program ne demek zaten abi? Yani baya baya olacak yani demek John Cena. Normalde işte bir, bir dönemi vardı hatırlıyorsunuz. Geçen yaz mıydı böyle bir geldi. E, yaz olmayabilir şu an. İşte bir buçuk iki ay boyunca John Cena'yı sürekli gördük mesela. Hoşuma gidiyor böyle şeyler. Ve iki bin yirmi beş yılında uzun yıllar sonra John Cena'yı ilk kez bu kadar uzun göreceğimiz bir dönem geçireceğiz. Haberiniz olsun, Netflix e, içinde bence önemli bir şeydir o. Sonuçta John Cena dünya çapında aktör olarak da çok tanınan biri. Netflix döneminde çok da başarılı bir hamledir bence ve John Cena da zaten uzun zamandır emeklilik planlıyor ve bunu bu şekilde son kez one last time diyor, last time diyor. Last time is now. Son zaman geldi. iki bin yirmi beş yılında John Cena emekliliğini göreceğiz ama bakın şimdi şöyle Wrestle Futures şöyle bir şey atmıştı. Şunu e, şöyle yapalım, sonra John Cena'nın şeyine geri döneceğim. Cena will not be retiring at WrestleMania forty-one. Evet, WrestleMania kırk birde ki kendisi dedi WrestleMania kırk bir son WrestleMania olacak benim mücadele ettiğim, maça çıktığım. WrestleMania kırk birde emekli olmayacak diyor.
Cena wants otuz kırk dates, yani otuz ile kırk arası, otuz kırk şovda falan e, bayağı görünecek yani. iki bin yirmi beşte. Bunu istiyormuş John Cena. Cena will retire the jorts e, following şey işte bu kot shortlar var ya. Retirement e, subsequent T V appearance will be in suit and tie. E, şeyi bırakacak diyor. Kot short falan diyor. Şey takım elbiseyle falan işte. T V görünümlerinde falan diyor. Cena is open to going to world title. Evet. Cena on yedinci dünya şampiyonu gitmek için açık. Cena hints are entering the Rumble to get. Evet, on yedi yakalamak için Rumble'a girecek gibi duruyor diyor. Bunu ipucunu verdi diyor. Ve John Cena bunu paylaşıp ne demiş? Pretty much sums it up. Hmm, bu birazcık özetliyor evet durumu. The last time is now demiş yani. Hemen hemen özetliyor. Son kez. Yani anlayacağınız arkadaşlar, John Cena gerçekten de full time şekilde iki bin yirmi beşte geri dönüyor. Mesela bu sizi sevindiriyor mu? Şimdi normalde John Cena'nın son geldiği dönemlere bakarsak mesela Rock'ı çok ta- takdir etmiştim. Rock aslında daha uzun süre hani görünmüyor falan böyle. Ama geldiğinde Rock WrestleMania'da W W E'nin lokomotifi olan hikayenin yapışkanıydı yani. Böyle bir arada tuttuğu hikaye ve bambaşka bir şey çıkıldı. Müthiş oldu ve çok da iyi performans verdi WrestleMania kırk birinci gece main eventinde. Bambaşka da bu Final Boss benim hayatımda gördüğüm en iyi heel karakterlerden biriydi abi. Yani Rock'ın bu hali, biraz abartıyor olabilir miyim ama en sevdiğim Rock oldu gibi ya. Çok keyifliydi. Şimdi ikisi de aktör olarak kıyaslıyorum. John Cena'nın geldiği zaman verdiği performans gerçekten düşüktü. Rock geldiği zaman verdiği performans inanılmaz iyiydi. Ama şu an şimdi işte bence Cena'nın vakti geliyor. Cena bir süre filmleri falan beklemeye alıp ki alacak gibi oğlum adam bayağı diyor ya, neredeyse yılın yani işte elli iki hafta varsa otuz ile kırk arası şu programlarda ben görünmek istiyorum. Tabii o şey Raw'la SmackDown'ı sayarsan iki olur bir hafta içinde de. Bu adam görünecek abi. Bu adam Rumble'da, Chamber'da, WrestleMania'da olacak. iki bin yirmi beş e, başlarken Netflix yeni dönemde bence Cena ile başlamak mutluluk verici. Benim hoşuma gidiyor ve full time W W E'ye güreşe odaklanmış bir Cena bu yaştan sonra neler verebilecek, bu da benim için bir merak konusu. Ben heyecanlıyım. Siz de heyecanlıysanız bu videoya bir like patlatırsınız bence. Beğenirsiniz değil mi? Vallahi sevinirim çok. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Siz de Cena'nın geri dönüşüyle ilgili ne düşünüyorsunuz? iki bin yirmi beş yılı emeklilik yılı olacak. Ve bu arada sadece şey değil. WrestleMania kırk birde emekli olacağım demedi demin de gösterdiğim gibi. Yıl sonuna kadar sürecek bir süreç bu. Haberiniz olsun. Full time Cena'yı iki bin yirmi beş yılında görmek de nasıl olur acaba? otuz beş yaşımda arkadaşlar. Ben Cena'yı ilk işte iki binlerin ortalarında falan gördüm. Ee, neredeyse, neredeyse yirmi sene olmuş yani iki bin yirmi beş iki bin yirmilerin ortası olacak. yirmi senedir Cena benim hayatımda ve otuz beş yaşıma geldim, full time Cena izleyeceğim. Bu benim için gerçekten ilginç bir şey. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.